Merhaba arkadaşlar, doksan artı dört YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sezonun ilk maçı Galatasaray Gaziantepspor. Güzel bir sezon olsun inşallah. Bol gollü olsun, bol tepkili olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Tolga, Tolga Galatasaray'ın transferlerini nasıl buluyorsun?
Bence transferler başarılı ama kaleci eksiğimiz var. Ee, ondan sonra sağ kanat eksiğimiz var yine de. Yani birkaç transfer daha gerekli olduğunu düşünüyorum. Ama şu ana kadar da iyi gidiyoruz yani.
Okan, sence nasıl Galatasaray'ın şu an kadrosu ya da eksiği var mı?
Şu an kadrosu gayet çıkabilecek en mantıklı kadro bu. Yapabilecek bir şey yok.
Türkiye, Türkiye Ligi'ne yeter.
Aynen öyle. Türkiye için iyi ama dediği gibi Tolga'nın üç dört tane eksiğimiz var. En azından bir kaleci. Garanti. Günayla sezon bitmez.
Bence.
Dünyanın en güzel, en heyecan verici ligi başladı. Bu yüzden mutluyuz ve sizlerle olmaktan da mutluyuz. İnşallah güzel bir sezon geçireceğiz.
Evet Hamza abi.
Valla Galatasaray yeni transferler gördünüz mü?
Yüksek abi. Göz nasıl?
Şey, Türk hakemleri de var ya.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, kanalımızı bu arada abone olmayı unutmayalım. Çok önemli arkadaşlar. Abone, hani abone olanlardan para almıyoruz. Sadece abone tuşuna basmanız yeterli olacak.
Aynen.
Evet, başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Tüm takımlara başarılar diliyoruz.
Tüm takımlara başarılar.
Aynen öyle.
Aynen. Güzel bir
Hak
Güzel bir sezon.
sezon.
eden sezonda şampiyon olsun.
Aynen, güzel bir sezon geçmek dileğiyle.
İnşallah hakemlerin konuşulmadığı bir lig olur bu sene.
İnşallah.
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 Evet arkadaşlar, maç yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Maçımız şu anda başladı. Çok güzel bir maç olması dileğiyle. İyi seyirler.
Haydi Cimbom, haydi Cimbom, haydi. Heyecanlıyım ya.
Hadi Antep!
Lig başladı ya.
Adana'da iki sene orallı kiralık. Ondan sonra tamam. Hadi oğlum.
Kapat kapat.
Vur.
Hadi be.
Korner mi?
Penaltı.
Kapat aman. Aman.
Abdülkerim çok yakışıklı olmuş ha.
Mükemmel adam ya. Çok seviyorum ya.
Gerçekten öyle.
Kaptan almışlar.
Amına koydum Ali Koç'a. O kadar para eder demeseydin siz.
Sen o kadar para edersin.
<laughs>
Yeah. Ya VAR'a bakıyor da çok bekliyor ya.
Bu kadar bekliyor.
Bir de her şeyi düdük çalacak ya.
Bak Fenerbahçe'nin şey maçındaki neydi? Adam hemen bitti ya.
Saniyede. Evet, tak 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 tak.
Ki bence orada penaltı. Hala penaltı benim orada.
Bakalım be.
Ya doksan dakika maç.
Penaltı oğlum bu.
Hangisine diyor penaltıya?
Şalay'ın pozisyon. Adamı resmen tutup çekmiş. Gördün mü pozisyonu bilmiyorum.
Tam, tam göremedim pozisyonu.
Görmedim orayı, ben de görmedim. Görmedim, görmediğim için yorum yapamıyorum.
Bak. Verecek abi bence.
Ama bu kadar beklememesi lazım ya.
Ha o yanlış.
Tamam penaltıysa penaltı ama bu kadar beklenmez ya.
Tekrar
doksan dakika maç oynanıyor normalde. Futbolun yani topun sahada kalışı en, en fazla elli altmış yani. Yok bile o kadar.
altmış kilo arkadaş Türkiye'de vallahi.
Bu kadar neden bekliyorsun ya?
Bak. Şalay'ı seyredin. Bak bak bak.
Nerede o ya?
Aa şu.
Ha şu.
Bak gördün mü?
Ha, arkada atıyor değil mi onu? Ben yine bak, merak ediyorum, baktım yine.
Aynen.
Göresim gelmiyor herhalde.
İşimize gelmedi.
Kim o? Yani
Hadi galiba oğlum ya.
Hadi oğlum neyine bakıyoruz bu kadar ya?
Bana verecekler, kesin verecekler de.
biraz
Ya verecek canım bu kadar beklese verecek, çağıracak
tamam.
Ama sana tutuyor ya.
kadar.
Sallıyor, sallıyor da yani tabii penaltılardan ya olmasın, olduğunu istemiyorum penaltı.
Bismillah, adamlar penaltıya başladılar lige.
Aha penaltı.
Yani
Penaltı ya.
Var geldi.
Penaltı sezonu açılmıştır arkadaşlar.
Evet, dakika sekiz Galatasaray ilk sezonumuza penaltıyla başladık.
Dur bakalım daha verecek mi?
Yani
Verecek, verecek. Oraya gittiyse o verecek onu. O verecek onu.
Ama penaltı arkadaşlar.
Ben yine diyorum bu pozisyonu bak yine.
Hakikaten penaltı. Yani topun alakası yok.
şu anda pozisyon tam
Ligde Saray da yapıyor. Saray oğlum.
Bak şimdi izleyeceğiniz sen bana bakınca bak.
Bakalım.
yakından göster.
Bak bak şuraya bak. En arkaya bak.
Tamam, burada bir golü tutuyor ama çekme var mı? Önemli olan.
Evet. Bak şimdi savutturacak. Bak sen. Bak gördün mü? Bak attırıyor.
Tutuyor, çekiyor.
Gördün mü?
Var, var, var.
Var abi penaltı yani. Topun alakası yok adamın.
Kim amına koyduğumun çocuğu?
Geri ver.
Sat.
Hiç de gerek yok. Onu niye sen orada?
Ne? Evet hiç de gerek yok.
Niye feda ediyorsun sen öyle ona?
yani
Satılmış köpeği ya.
Aptal.
yani top ona da gitmiyor aslında.
Topun onunla alakası yok yani.
Top alakası yok ki. Top ortada kalıyor zaten. Evet arkadaşlar, dakika sekiz şu an penaltı kontrolü yapılıyor. Ee, kaldığımız yerden geçen sezon devam. Fenerbahçe de aynı şekilde devam ediyordu. Galatasaray şu an kaldığımız yerden devam. Sağda yine on iki kişiler.
Büyük Ekşi takımı yapacağını yapıyor yine.
Fenerbahçe her zamanki gibi ağlamaya başladı.
Daha da bakalım bismillah.
Yani eczaneden aldığım emzikle bir ev alırdım yani. Bunlara sürekli emzik alıveriyorum ben.
Yani
Biraz şeref satın alsaydınız ya.
Sizin gibi mi?
Oo.
Bizde bir şey yok.
ne çerezi be?
He?
Ne çerezi?
Şeref şeref.
Ha şeref. Ben şeref, şeref alayım.
Oğlum o olan bir şeyi nasıl satın alabiliriz? Şerefimiz var mı? O yüzden ihtiyacımız yok.
Şereftir seni sevmek, senle alay gülmek.
Ver ver. Ben buna da vermezsen artık.
Yalnız dakika penaltı ya.
Oğlum verme lan.
Bravo! Bravo Türk hakemleri!
Bak gördün mü?
Bak pozisyon dakika sekiz oldu, şu an on bir. üç dakika gitti bak. üç dakika pozisyon incelendi. Ya bu nedir ya? Bu Türkiye Ligi nedir ya?
Arkadaşlar vallahi billahi yani. Lanet.
Tartışma tartışma.
Belli ya. Belli amına koyayım. Bak diyelim de işte satın alıyorlar. Her sene yaptığınız aynı ya.
Evet. Ben bunun penaltı atışına güvenmiyorum ya. Daha atacak.
Bir ara hani Kerem Icardi kullandıydı ya, ona çıktı o keşke öyle yapmadı şimdi yirmi dokuz yaşında.
Sol alt köşe. He.
Acık yüksek.
Arkadaş biz yeneriz bunu. Yani bu penaltı olmasa da yeneriz.
Farklı atarsınız.
Hadi oğlum.
Vur lan dışarı. Vur lan sen abanırsın ona.
Gol be! Koçum benim be!
Peki ilk golüne bak amına koyayım ya.
Sezonun ilk golü Barış Alper.
Evet arkadaşlar, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunun ilk golü Barış Alper'den ve penaltıdan geldi.
Nereden geldi?
Penaltı.
Penaltıdan. Her zamanki gibi.
Abi gol.
Açılış açılış penaltıdan.
Gol goldür. Ben anlamam.
Arkadaşlar size soruyorum, penaltı penaltı değil miydi?
Penaltı penaltı zaten ya.
Ya penaltıda adam Rodriguez'i yaptı şey.
Penaltı.
Yani ne yapsın hakem şimdi, vermesin penaltı olan, olan
Rodriguez'in o.
Abi o bizim bir şey değil ki.
pozisyonu.
Bizi bağlamadı o.
Yani hakkını yemem yani. Bu penaltı.
Ya penaltı ben de diyorum şimdi. Çünkü top zararında o müdahale yapmayacak.
Aynen.
Elleme sal gitsin, senin ne işin olur onda? Ya da önüne geç ya.
Yani yapma oğlum bak vallahi bu da.
İnşallah kendini toparlayıp
Oğlum Zaha bakası, Tete bakası gibi olacak bundan ya. Bak korkuyorum ya ya.
İnşallah olmazsa arkadaşlar ben de korkuyorum.
Kanka zaten Saray harbiden çok temiz ayak olsa da bayağı o parayı verirdi. Bırakır mı?
Bence Tete gibi olacak. Tek yok. Da.
Hadi oğlum, koş oğlum.
Pas pas.
Hadi oğlum, yakalarsın.
Hadi.
Ya Allah.
Gel lan.
Bravo lan Abdülkerim. Vallahi bravo lan.
Amına kodum ya. Yakalasa valla, yakalasa penaltı ettirdi lan.
Aynen ettirirdi.
Yakalarsa penaltı ettirdi.
Abdülkerim de durumları müsait.
Çık abi, çık abi, çık.
Penaltı olsa gene gider kırmızı kart veriyor ha.
Aynen.
Abi çok güzel. Hadi Barış.
Hem pardon.
Barış vur.
Hayır.
Gol! Koçum benim be! Verelim oğlum!
Niye bak ya? Amına kodum.
Çak çak!
Niye bak ya?
İşte bu be.
Arkadaşım.
Ponçik, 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 kempa.
Abi biz penaltısız da atarız. Bir de sol bek ama sağ bek adam var. Sol bek adam var.
Antep defans kulübü çok kötü ha.
Ali Koç, bu Galatasaray bunu yapmazlar. Senin amına...
Bravo be.
Ön protest.
Ben projeye geldim. Çok bağırıyor dışarı, ses çok geliyor.
Bak bak bak.
Hadi! Hadi be!
Oğlum Antep çok dağınık oynuyor ya.
Ay.
Anadolu'nun İstanbul'a gittiğinde direkt Kadıköy'e Anadolu'nun bedavası.
Ne getiriyor? Osimhen var, Icardi var. Ya Kocaeli Spor.
Öyle olmuyor.
Hakem var, değil mi adam?
Tasfiye ya. Şu an iddiaya giriyorum. Gol atamayacaklar bize. Ben iddiaya giriyorum ya. Kalıbımı basıyorum.
Ya.
Kocaeli bize gol atamayacak ya.
İki maçta da atamaz.
Ne zaman maçlar? Bakın bak.
Bakın maçın tarihine bakın, saatine bakın.
Maçın tarihine bak, iddiaya gireceğim sana. Koca size gol atacak. Yenemez ama gol atacak.
Söylüyorum bak burada. Söylüyorum, açık açık söylüyorum. Kocaeli bize gol atamayacak.
Tamam.
İddiası olsun mu?
Olsun.
Bak söylüyorum. E, sen kazanırsan sen Fener forması istiyorsun bir yayına. Ya, tam tersi olacak tabii.
Hayır şöyle.
Evet.
Ama ben çıkma. Ben, ben, ben Galatasaray forması
Kim geldi ya ben Fener forması?
Hayır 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 hayır.
giyiyorum.
Şöyle yapalım, şöyle yapalım.
Ben giyiyorum arkadaşlar.
Siz hayır, siz faydalanmayın. Şöyle yapalım. Bu, bu maça yorum yapan, tamam mı? Yorum yapan Galatasaraylı bir arkadaşla bir Fenerbahçeli seçen, sen kazanırsan sen arkadaşa Galatasaray forması gönder. Sen kazanırsan sen Fenerbahçe forması gönder.
Osimhen forması.
Orijinal.
Osimhen, Osimhen. on bin liralık Osimhen şeysi gönder.
Tamam sen Os. Tamam sen Osman forması gönderiyorsun. Sen de abi
Kasım'ın dokuzunda.
Kasım'ın dokuzunda.
kim forması gönderiyor?
Kocaeli deplasmanında.
Kerem Aktürkoğlu.
Ben on bin liralık Osimhen kutusu gönderiyorum.
Drone, drone mi?
Bence Duran'ın kiralık kiralık.
Ama hayır, Talisca'yı gönder.
Başka
Talisca mantıklı.
Tamam, Ta Talisca'yı gönder sen de.
Söz veriyorum.
Bu videoya, bu videoya yorum yapan Galatasaray ve Fenerbahçe yazsın yani. Galatasaray yazmak, Fenerbahçe yazmak yeterli. İşlerinden canlı yayında, canlı yayında işlerinden seçilecek arkadaşlar. İki arkadaş burada çıkacak, o maçı kazanan arkadaş formaları iki gün sonra elinde.
Yine Fener Galatasaray maçını iş çözüyor. Hadi bir de Beşiktaş belki bir şey ederse.
Hadi.
Lemina vur oğlum. Hadi be.
Zaten lig kopar.
Oğlum gol gibi geldi ha.
on beş dakikadan sonra ben yine.
Kopa.
Aha dövüş işte.
Aha.
Vur, vur lan.
Vur!
Vur Salih koltuğa vur.
Abdülkerim yapma.
Siz vurun Galatasaray'la siz vurun lan.
Kim kime dımdım hadi.
Evet arkadaşlar, kavga çıktı maçta. Antep'ler hazmedemedi.
Pislik Galatasaray ya. Her tarafta ben kendini belli diyor ya.
On numara tarzında.
Icardi çift forvet oynayacak. Kanatta oynayacak.
Icardi onu da yapıyor.
Hadi lan.
Yapar.
Öldü o top.
Güzel servis yapıyor.
Çıkar dışarı çıkar. Seni çıkardım amına koyayım ben.
At lan at! Taştan.
Offside dedi.
Taşlar
Taştan olsa olmaz.
Offside olmaz.
olmaz.
Taştan yok.
Kurallar değişmemiş tabii.
Deli bu.
Ha ben Fener maçında Volkan Demirel'i görmek istiyorum ya. Başkası da değil.
Valla ben de çok istiyorum ya. Ya bir ruh gelsin ya. Ruh amına ya.
Aynen. Volkan istiyorum ben ya.
Ya böyle dövsün amına gerekirse çapa
Biraz
Bugüne kadar gelmiş geçmiş en iyi hocalardan bir tanesi olacağını da eminim.
patlat. Valla bak ha. Fener çok iyi olur.
Evet, Mourinho'dan sonra bence gelebilecek. Aha! Hadi oğlum! Puh, amına koyayım.
Seni bravo! Bravo! Bravo Sane! Sane!
Sane!
Sane! Sane!
Bu sene de bekar gidelim.
Evet, yılın transferi Sane. Müthiş bir vuruşla topu nereye yolladı lan o?
Abi.
Göklere.
İstanbul
Oldu mu?
Çok iyi düşünmüş aslında da.
Havalimanı'na varmış gibi o.
Lan sana ya, lan sana ya.
Nazar nazar.
Zaten bir gol atsa açılır o da. Barış bir şey yok oğlum.
Barış bir şey yok oğlum.
Omuz. Sana hadi galiba oğlum.
Bak şöyle güzel bir yenilik arkadaşlar.
Hadi Sane.
Ya sa kim o salak ayağının altına açan?
Barış.
Barış.
Koş oğlum.
Hadi.
Normal.
Hadi sen de zencisin sen.
Davinson'un
Öteki de zenciymiş.
O daha zenciymiş.
O daha zenci.
İkisi birbirinden böyle.
Kim ona Yunus yürü oğlum.
Volkan Demirel.
Yunus yürü.
Yunus varsa o iş olur.
Hangisi yaşında o çocuk?
Yunus varsa o iş olur.
Daha bir bakıyor. Tete de oluyor.
Amına koyayım ya.
Görüyor değil mi zaten böyle?
Oo, çok iyi. Futbolcu bu işte ya. Adam ya abi.
Ya futbolcu da bu ya. Güzel döndürdü ama topu da bu arada.
Çok iyi ya.
Çok güzel topu döndürdü yani.
Ya ikisinin de yaptığı iş.
Yani böyle
Keşke o da Yamin Yaman mıydı? Neydi o, o olsaydı. Kesin goldü yani.
Yüzde yüz.
böyle Türk futbolcuları yasak ya.
O da güzel topçu ha. Oğlum nasıl vuruyor amına koyayım ya.
Sarısız oğlum o değil mi?
Olmaz mı?
Çok
Vallahi.
Olmaz oğlum.
güzel.
Oğlum Oosterwolde.
Abi sizin en iyi transfer kim ne derse Skriniar ya. Gerçekten bak adam. Ha.
Penaltı mı?
Free. Ha penaltıymış lan.
Penaltı.
Ne oldu lan?
Penaltı. Penaltı. Penaltı.
Ben gördüm.
Penaltı.
Sen götü kapı. Arkandan sen niye böyle müdahale edersin ya?
<laughs> Bak iki tane penaltı yaptı da.
Ha?
İkisi de vallahi bok, boktan penaltı.
Ya sen götünden nasıl müdahale edebiliyorsun böyle ya? Sen tanış mısın ya?
Hadi Barış.
on bir dakika yılda uzadı belli oluyor arkadaşlar.
Hat-trick mi? İkinciyi bizim Eren atmadı mı?
Spiker, spiker abi.
Gerizekalı.
Oldu diye bir şey herhalde.
Yaparsa Barış yapar.
Koçum benim be! Bravo lan Barış. Aynı nokta.
Lan yine aynı yere vurdu lan. Yine aynı yere vurdu lan.
İki gol bir asist. Bravo lan Barış.
Forvet oynatın Barış artık.
Amına adam ikisi de penaltılar ne böyle çek.
Atıyor.
Var.
Bizim takım ya ne?
İlk yarı bitti.
Ve ilk yarı bitti arkadaşlar. Galatasaray üç, Antep sıfır. Yani Antep çok kötü bir kadrosu var. Yani çok kötü hazır, hiç hazırlanmamışlar. Hiçbir varlık göstermiyorlar Galatasaray'a karşı. Galatasaray'ın da şu an eksiklerinin olmasına rağmen yani hiç baş edemiyorlar. Okan sence nasıl da Antep yani Galatasaray'a da nasıl Galatasaray'ın farkı mı var? Burada yoksa Antep'in eksiği mi vardı?
Bence Antep'in eksiği daha fazla. Biz, bizde de eksikler var ama yine bizim kalitemiz ortada. Geçen seneden aynı devam.
Ön baskı yine.
Okan Buruk aynen öyle. Takımımız gayet iyi. Çok şükür. Bir de sakatlar da transferlerle her şey çözülür.
Nasıl Tolga yine ön baskı devam.
Devam. Biz hakkımız olanı alıyoruz ya. Penaltıların ikisi de zaten net penaltıydı.
Evet.
Yani kimse buna penaltı değil diyemez. Net yani.
İkisi de Gaziantep'in yaptığı hatalar.
Defans hatası.
Bireysel hatası, defans hatası, bireysel hata. Ama Galatasaray'da hakkını vermek lazım. Önde baskı çok çok güzel.
Ön baskıyı çok güzel yapıyorlar. Aynen ön baskıyı çok güzel yapıyor Galatasaray. Tebrik etmek lazım yani.
Aynen.
Sezar'ın hakkı Sezar'a şimdi hakkı yememek lazım. Ön baskıyı çok güzel yaptıkları için.
Aynen.
Geçen sene ben hatta son üç sene, üç sezondur
Evet.
Aynen.
bu ön baskı sayesinde şampiyonluğa götürüyorlar yani.
Okan Buruk'un yine bu sistem çok
Aynen Okan Buruk'un bu sistemi çok güzel. Ha, tamam hoca da pek Avrupa'da konuşulmasa da Türkiye'de bu sistemi çok güzel tutuyor.
aynen öyle. Güzel tutuyor.
Neyse arkadaşlar lafı uzatmayalım. İkinci yarı görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve ikinci yarıdan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şu an iki takımda da değişiklik yok. Aynı kadrolar devam.
Ende'ye girdi. Ende'ye girdi.
Ende mi?
Top önde gidiyor.
Ende mi? Pardon pardon oraya kaçırmışım. Ende mi değişti?
Ende'ye girdi.
Ende değişikliği olmuş Antep'te. İyi seyirler, güzel bir maç olsun. Antep biraz kendini toparlaması lazım.
Sana. Gol oldu! Yapma be sana güzel. Olacak olacak hadi sana olacak.
Oğlum bu adam yapmıyor mu ya?
Ben de onu anlamadım. Herkes kısa kolluyken bu uzun kollu.
Sarıç geçen sene çok güzeldi.
Hadi oğlum.
Abi salaklaştı iyice ya.
Ya Barış gerizekalı gerizekalı top atıyor bir de kendi kendine atar böyle mal. Amına koyduğum beş kişi var lan orada.
Ya üç kişi top oynuyor altı kişinin arasında ya.
Ha Galatasaray'da oynasam mesela Galatasaray'da Fener'e gitmem. Ama şu an örnek veriyorum hiç biri çağırsalar. Hadi oğlum.
Fena, fena.
Penaltı.
Penaltı ver penaltı daha.
Penaltı ama. Ama penaltı.
Oğlum sana be.
Lan sana vurdu.
Hayır hayır. Vardan dönecek penaltı.
Sana, sana mı? Kim vurdu lan?
Sana vurdu.
Çok kötü vuruyor oğlum bu adam.
Ya sana vallahi billahi ya.
Burada bir şey yok. Temiz burası.
Temiz mi burası?
Temiz ya, bir şey yok. Yok yok.
Aa, burada bir şey yok.
Burada temiz.
Keşke penaltı olsaydı.
Ya buna vermez.
Oğlum değme lan, ne diyorsun ya?
Abi sana nasıl kaçırsın ya? Lan artık kalenin neresine uzak gol ne?
Aynen sana çok net kaçırdı.
Abi o topu alan topu nasıl kaptırırsın ya?
Hani iyice koydular. Valla ben nasıl sinir oldum ya. Lan on kişi bu oynadığın takım şu an ya.
Hı.
Bunlar.
Yön tuşlarını kullanamıyor.
Abi adamların her yeri falso ya.
Ya çık çık oğlum çık.
Ne oldu? Yürü oğlum. Dışarı çıkar.
Çek gir.
Barış mı belki?
Çıkar, çıkar öküz. Vuracak o, vuracak. Hadi. Bravo kazanıyor, bravo.
Güzel oldu kanka.
Güzel, güzel.
Ya böyle olur, heyecanlandırın biraz ya.
Aynen öyle.
Abi şu.
Ve son düdük.
Bravo Cimbom. Teşekkürler Cimbom.
Gaziantep sıfır, Galatasaray üç. Antep'in varlık gösteremediği bir maçta. Galatasaray kendi istediği gibi oynadı. İstediği zaman durdurdu, istediği zaman hareketlendirdi oyunu. Antep'in çok kötü durumda. Antep bu şekilde giderse sezonu zor kapatır. Yani çok kötüydü. Galatasaray iyiydi. Yine aynı ön baskıyla işi götürdü. Çok da yormadı kendilerini. Güzeldi. Güzel bir maçtı. Bol gollü bir maçtı. Tolga ne düşünüyorsun?
Valla ben bir şey düşünmüyorum. İkinci yarı Galatasaray biraz can sıktı. Tabii yine hakkımız olan galibiyeti aldık. Ama ikinci yarıdan pek memnun değilim.
Okan?
Gayet güzel bir maçtı. Yani biz alacağımızı aldık. Üç, önemli olan üç puan. Evet, maç seyir zevki olarak ikinci yarı pek kötüydü ama yani biz üç puanımızı aldık.
Oğuz?
Ben Sané'yi beğenmedim öncelikle. Hani beklentim çoktu o yüzden. Yani kötü oynamadı ama beklentim çoktu. Maç zaten zevksizler sonra. Hayırlısı bir maç bitti sakatlık çıkmadan.
Ama Gaziantep, Gaziantep'i hiç beğenmedim.
Hamza abi?
Çok kötü başladı.
Çok kötü, evet. Acayip kötü.
Bireysel hatalar, iki tane penaltı yaptı orada. İkisi bireysel hata, kendi hataları.
Aynen.
Kalecinin bireysel hatası. Ama ama Galatasaray'ın hakkını vermek lazım. Önde baskıyı çok güzel yapıyordu.
Çok güzel yaptılar ya.
Bu arada
Harika.
Aynen.
hakem güzel maç yönetti. Yine de iyi.
Evet, hakem güzel maç ama çok da ortalarda durdurdu, durdurdu oyunu.
Evet. Aynen öyle.
İşte bu da bizim Türkiye'nin liginin bir şeysi.
Aynen. Kalitesiz oldu. Bundan yani.
Aynen kalitesi olduğundan kaynaklanan bir sıkıntı. İnşallah ilerleyen zamanlarda yeni hakemler böyle bir hatalar yapmaz. Çünkü o top sahada kaldıkça zevkleşir.
Arkadaşlar aboneliğinizi bekliyoruz. Beğenileri bekliyoruz.
Aynen aynen. Abone ve beğeni çok önemli arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hatta şu an videoyu durdur. Şu altta hemen bir abone butonu var. Hemen bir tıklayalım arkadaşlar.
İyi akşamlar.
Biz, bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.